Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın öncülüğünde başlatılan Sıfır Atık Projesi'ne Selçuk Üniversitesi de destek vermeye devam ediyor. Bu kapsamda üniversite bünyesinde Atık Yönetimi Birimi kuruldu. İdari ve Mali İşler Daire Başkanı Ali Uysal, birimin kuruluşuna yönelik yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Eğitimimizi yaptık. Materyallerimizi vermemiz gerekiyordu. Atık kumbaraları. Onları temin ettik. Geçici depolama alanları var. Dışarıda toplanması gerekir. Onlarla da Selçuklu Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nden söz aldık. Yaklaşık bir ay içerisinde muhtemelen geçici depolama alanlarımız da geldikten sonra sıfır atıklarımızı tartarak geçici depolama alanlarına bıraktıktan ve atık toplamaktan sorumlu firmaya teslim ettikten sonra oradan alacağımız malzemeyi birimlerimiz kendileri EÇBGS sistemi üzerinden Çevre İl Müdürlüğü'ne gönderecekler. Sonra da sertifika almış olacaklar. Yani böylece birimlerimizin sertifika almasını sağlamış olacağız.
Üniversite birimlerinin entegre çevre bilgi sistemi üzerinden sıfır atık projesine dahil edilerek tüm binaların sertifikalandırılmasını hedeflediklerini ifade eden Uysal, sıfır atık yönetimi birimi için yıl sonuna kadar gerekli olan hazırlıkların devam edeceğini dile getirdi.
Öğrencilerimizin bu konuda bir birlik kurmaları sağlanıp kendi aralarında bu bilinci yaygınlaştırması için faaliyette bulunacağız. İnşallah öğrencilerimizin bilgilenmesi, bilinçlenmesi tabii bu ailelerine sirayet edeceği için mümkünse tabii hiçbir şey tamamen ortadan kalkmayacak. Mümkünse en az atık, en az israf yapan bir toplum olmaya amaçlıyoruz tabii.
Ali Uysal, kaynakların verimli şekilde kullanımının önemini de vurguladı.
Eğitim kurumuyuz. Evet, öğrencilerin kağıt israfı çok fazladır. Doğru, defterdir, kitaptır. Bu da aynı zamanda ağaç israfı demektir. Yani biliyorsunuz ormanlarımızın yok olması demektir. Ve dünya giderek küresel ısınmaya giriyor. Niye durup dururken girmiyor herhalde? Biz insanların hoyratça heba etmesinden kaynaklanıyor. Biz karınca kadarınca bir nebze de olsa buna engelleme yönünde katkıda bulunmaya çalışıyoruz.